19 yaşında her şey bitebilirdi. Üstesinden disiplinle geldi. Xabi Alonso'nun eseri, Liverpool'un rekor transferi. Florian Wirtz ya da kısaca Sihirbaz. Almanya Pulheim'de 10 kardeşli bir ailenin çocuğu. İlk takımı babasının başkanlık yaptığı kulüp oldu. Kahramanı Messi, hayalindeki takım Barcelona'ydı. Bayer Leverkusen'i 7 yaşında bir Köln'e imza attı. Altyapıda 10 yıl geçirdi. Onu ikinci kez isteyen Leverkusen'i bu kez reddetmedi. 17'sinde A takıma çıktı. Adaptasyonunu Mert Yamanili ve Kerem Demirbay'ın yardımıyla tamamladı. Katı prensipleri vardı. Profesyonel olsa da okuldan sapmadı. Sınav olduğu için UEFA Avrupa Ligi maçına çıkmadı. Eski takımı Köln karşısında çapraz bağları yırtıldı. 266 gün sahalardan uzak kaldı. Dönüşünde teknik direktör Xabi Alonso sistemin merkezine konumlandırdı. Tarihi namağlup şampiyonlukla 49 maçta 18 gol, 20 asist oynadı. Real Madrid, Manchester City, Bayern Münih birçok ihtimal yazıldı ancak Arne Slot sistemi ağır bastı. Kulüp rekoru 125 milyon euroya Liverpool'a imza attı.